Müsait bir yerde inenlerin kanalı Sportaküs T V.
It's the one and only.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sportaküs iki bin on yedi Ana Lig kariyerinin tam ikinci bölümüyle karşınızdayız gençler. Çok güzel bir bölüm sizleri bekliyor. beş futbolcuya transfer teklifi yaptım. Onlar kim birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Off the record yaptım, yani kayıt dışı yaptım bu görüşmeleri, canınız sıkılmasın diye. Teklifler gönderdim bazı futbolculara. Bakalım neler olacak gençler. Zamanı ileri al demeden önce şunu söyleyeceğim. Patatesspor'da yakın takibimde oradaki iyi futbolcuları alacağım. Bir diğer teklifim de şu. Yorum yazan futbolcular arkadaşlar takımda yer alsın almasın. E, Patatesspor'da ya da e, Sportaküs iki bin on yedide yer alsın almasın. Sürekli yorum yapan arkadaşlarımıza, bizi yönlendiren arkadaşlarımızı PES iki bin on sekizde yapacağımız ve o zaman daha da gelişmiş olan, artık daha da rayına oturmuş olan bir ana lig yapacağız. E, orada kesinlikle yer vereceğiz gençler ve bizim e, futbolcumuz olacaksınız. Ee, çok güzel olacak. O yüzden de yer almadıysanız da böyle bir şeyiniz var. Yeter ki izlediğiniz videoların altına yorum yazıp ben buradayım deyin e, ve bize önerilerde bulunun gençler. Sizi çok bekletmeden zamanı ileri al diyorum. Bakalım neler olacak. Ee, ben de gerçekten çok e, meraklıyım. Transfer yapacağız. Fenerbahçe kariyerine de geleceğim arkadaşlar. Fenerbahçe kariyerinde de e, devam ediyoruz ve fenerkolik nokta org'la bir anlaşma yaptık. Bundan sonra o maçlarımı onlar da yayınlayacak. Onların sitesinde de yer alacak gençler. Ee, Lucien Bonnet'le yapılan transferler sonuçlandıramadı. Hector Bellerin'i sonuçlandırılamadı. Sonuçlandırılamadı. üç tane sonuçlandırılamayan var. Ee, neden? Nasıl yani? Hakikaten niye ya? Sen niye gelmedin? Görüşme sonlandıramadı. Kulüp oyuncunun gelişiminden sonra edilmedi. Bu yüzden onu kandırmak pek kolay olmayacak. Bir daha isteyelim ya. Sen, o adam istiyorum yani. Milik için on beş milyon demişler. Bekleyelim. Lukaku için elli üç milyon demişler arkadaşlar. Görüşmeleri sona erdir diyelim. Hector Bellerin için teklif yaptık ama kabul edilmedi. Bir dakika. Vallahi gençler bunları tekrar bir teklif yapacağım. Milik için on beş milyon demişler. Yani değer mi çok fazla bilmiyorum arkadaşlar bunun için ya. yetmiş dokuz gücü var. yirmi iki yaşında. Ee, şut gücü iyi. Ama yani bilemedim. Şöyle bir koşulları ayarla diyelim arkadaşlar. Ne kadar düşürebiliriz? Ne kadar düşürebiliriz bir görürüz böylelikle. Ee, güzel de olur. Yetenek avcılığına geliyorum.
Şuradan ona da bir şey verelim ya. Bize bir tane mesela orta saha, sağ, sol orta saha falan bul yani. Sol sağ kafana göre. İngiltere'de falan değil. Tamam, sen bir bulmaya başla bakalım. Ee, yetenek avcılığına bir genç takıma baktık mı? Genç takımda işimize yarayan birileri yoktur büyük ihtimalle ama. Ha, yok, hepsi tırt arkadaşlar. <laughs> Hepsi tırt gençler. Ee, şey yetenek avcılığında izlenen oyunculara bir bakalım. Kimler var? Ljajic diye bir seksenlik futbolcu izlemişler. on numara pozisyonunda oynuyor. Ee, kiralık ya bize. Aa, beş futbolcuyla görüşüyormuşuz arkadaşlar. Zamanı ileri al diyelim. Zamanı bir ileri alalım. Oo, Friend'e bak. Hop hop yeteneğini yetmiş dörde düşürmüş arkadaşlar. İleri alıyoruz. Milli takım kadrosu duyurulmuş. dört oyuncumuzu seçmişler milli takıma. Kendilerini tebrik ediyorum. Chambers'a teklif varmış. Ya, yok hayır. E, tamam anladım demek istediğini. Okudum. Teklif, bir an teklif vardı anlattım. Şu oyuncu durumunda ne oluyor gençler? Bunlar gidenlermiş. Güzel. Görüşmeler diyor. Arkadaşlar bunlar dört tane var şimdi. Bir dakika. Ee, bizim listelenen oyuncularda kardeşime bir söz vermiştim Emirhan'a. Transfer görüşmelerini başlatalım. Kendisine söz vermiştim. Yedeklerde dursun. Kendisine yedeklerde kalacağını belirtmiştim ama bak gücün düşük. Sonradan oynatırız ama takımda yer alman için elimden geleni yapacağım. Verirlerse patatesspor satarsa alacağım Emirhan. Evet, Chelsea ile karşılaşıyoruz. Önce Arsenal geldi, sonra Chelsea geldi. Bir FIFA'cı olarak daha alışamadım arkadaş. Lucien Bonnet için otuz bir milyon demişler. Ya ya yuh. Yuh. otuz bir milyon mu? Ya arkadaş bir yürü git, manyak mısın ya? Sağ bek alıyoruz lan. Hector Bellerin için altmış iki milyon demişler. İptal edelim. Bazoer için de kırk iki milyon demişler. Senle de iptal edeceğiz mecbur. Emirhan. Ya bize uygun bir adam yok mudur ya? Ee, tekliflerden çok fazla olumlu yanıt alamadım. Vallahi kendileri kaybederler. Ben hiçbir şey demiyorum arkadaşlar onlara. Sadıkan Çevik ve biliyorsunuz bunlar var arkadaşlar. Stuani ve Alvaro Negredo iki tane forvetimiz e, yedeklerde dursun. Hatta gençler o olaylar karışık. Bilemiyorum yani. Ramirez'i de alalım.
Arkadaşlar kusura bakmasınlar ama şimdi evet, bu iyi bir kadro oldu arkadaşlar. Bunlarla oynayacağım. Hatta İshal'cim seni de ikinci yarı falan mı soksak? Kusura bakma ama Negredo'yu alacağım İshal Diyaren'imizin yerine. İshal'cim karşımıza Chelsea var. Bize parçalamalarını istemiyorum. Ve Sportaküs iki bin on yediye yürekten gönülden başarılar diliyorum gençler. Bize üzme. Bak transfer de yapamadım. Sinirliyim. yirmi iki milyonum var. Nereye harcayacağımı bilmiyorum. Ya kime teklif yapsak reddetti arkadaşlar. Ee, Hector Bellerine yaptık. altmış küsür milyon çektiler. Vallahi bilmiyorum ya, bu işin incelikleri nelerdir. PES'i çok iyi bilen arkadaşlarım bana önerilerde bulunsunlar. Müthiş bir maç başlıyor arkadaşlar. Victor Valdes kaptanımız en önde. Begovic var kalede. Bakalım neler olacak. Chelsea maça başlıyor arkadaşlar. Dikkatli bir oyun oynamamız gerekiyor. Matic, Fabregas, Diego Costa, Costa, Costa oğlum yavaş oynayın lan. Kırın lan ayağını. Biz de İtele, itele, itele. Aman sakin. Fischer, Fischer. Alvaro Negredo, Negredo, Eden Hazard. Eden Hazard. Şimdi Eden Hazard. Eden Hazard, Derun. Derun çıkamadık. Çıkamadık. Çıkamıyoruz. Kaleci. Aman aman, yüreklerimiz göğüs kafesimizde, yüreğimiz göğüs kafesimizde takla attı. Çok tehlikeli bir şuttu. Bu arada ben taktiği hiç beğenmedim. Taktiği de değiştireceğim arkadaşlar. Ben iki ön libero ile oynuyoruz ama atağa çıkmakta falan çok zorluk çekiyorum ve e, futbolcular arasında büyük boşluklar var. Pek bulamıyorum işte kime pas atacağımı. Hani yakın değiller, birbirlerine yakın oynamıyorlar. E, bununla ilgili de önlemler alacağım. Şimdi bir top kaybı Chambers'ten. Chambers şimdi aldı. Adamsın Chambers. Bizde mi? Güzel. Ramirez. Ramirez aradan kaçan var. Kaçan var. Vur. Vur. Gol! Sesim gitti. <coughs> Derun'un golü. Sesim gitti. Yemin ediyorum sesim gitti. Bağıramadım. Derun'un golü müthişti. Derun'un golü müthişti. Müthişti. Harika bir gol. Harika bir gol. Sportaküs taraftarları işte ishal olduk. Saldır Spor T V abone olun yazıyor. Pankartlarda gördünüz mü? Chelsea karşısında bir sıfır öndeyiz. Müthiş bir goldü. Bir anda şaşırdık. Derun'un şutunda Begovic ne yaptı? Ne yapsın o? Harika bir gol. Tebrik ediyoruz. Derun attı. bir sıfır öndeyiz.
Baba golü gördün mü baba?
bir sıfır. Helal Olsun. Sesim kısıldı ama olsun.
Baba ne gol attı babaya.
Fischer. Şimdi Fischer. Fischer güzel paslaşmalar. Traore. Traore iki mi geliyor? Kaleci kurtardı mı? Kurtardı. Korner verdi hakem işte. Sportaküs iki bin on yedi Stamford Bridge'de dar ediyor Chelsea'ye. Stamford Bridge'i şutunda kaleci Begovic parmaklarının ucuyla kurtardı. Şimdi Muhammed'in ortası. Muhammed Durgun. Begovic. Matic. Matic'ten Kante. Kante güzel derinlemesine bir pas ama orada Chambers dikkatli olması lazım. Şimdi vurdurmamak gerekiyor. Kaleci Victor Valdes alamadı korner. Ya dokun abi ya. Dokunmayı bilmiyor musun ya? Aa şeymiş. Victor Valdes kaleci vuruşunu kullandı. Uzun oynadı. Negredo indirdi. Adam adam Traore. Adam. Adamsın Traore. Traore şimdi Ramirez. Ramirez'den Fischer. Fischer. Fischer'dan Fischer. Aha bizde. Güzel. Muhammed. Güzel pas Muhammed'den. Muhammed'den Fischer. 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 Güzelsin Fischer. Dönersin Fischer. Verirsin Fischer. Muhammed'sin. Ramirez'sin. Şutunu çekersin Ramirez'in şutunda. Begovic dikkatliydi. Begovic şimdi kullanacak. Orada yatırdık kaldırdık. Ne yapıyoruz orada? Eyvah. Ver lan onu da. Derun. Derun. Derun güzel kafa topu. Matic. Matic'ten Kante. Kante tehlikeli geliyorlar ama orada Muhammed. Muhammed. Sportaküs timden Muhammed. Burada da gerçekten çok başarılı işler yapıyor. Diego Costa. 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 Costa araya girdi. Orada savunmamızda araya giren bir isim vardı. İsmini göremedim. Ramirez. Şimdi Traore. Traore ile geliyoruz. Traore. Traore. Traore bizde. Hala bizde. Sakiniz. Ramirez. Ramirez. Fischer. Fischer orada üç kişi bastı Fischer. Kaybetmemek için dua etmiş. Friend uzaklardan Friend. Friend çok kötü bir şut çekti. Kendisini kınıyoruz. Ya Sportaküs, eyvah kulaklık düştü. Sportaküs iki bin on yedi gibi bir dünya devinde oynuyorsun ve oradan kötü şut çekiyorsun. Yani sol bek de olsan iyi şut çekmen gerekiyordu. Traore, Traore şimdi Alvaro Negredo. Negredo kaleci Begovic. Gerçekten Begovic şu anda güzel net kurtarışlar yapmış diyebiliriz. Ivanovic bizde mi? Değil arkadaşlar. Bizde değil. Fabregas. Fabregas'tan Azpilicueta. Azpilicueta. Derun. Derun'dan Alvaro Negredo. Negredo'dan Fischer. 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 Vuruyor dışarıda. Güzel şutlar. Fischer. Mami sarı kart görüyor.
Muhammed Durgun, Muhammed dediğimiz arkadaşlar. O bayağı adamı biçmişiz ya. Mami biraz sakin. Şimdi Begovic, Muhammed Durgun e, sarı kart gördü Sportaküs iki bin on yedide. David Luiz ve ilk yarı Sportaküs iki bin on yedinin bir sıfırlık üstünlüğüyle tamamlandı. Evet, İshal Diarra'yı birazdan oyuna alacağım arkadaşlar. Hatta alalım. İshal, İshalsiz olmaz. Alvaro Negredo oyundan çıkan isim, yerine İshal Diarra giriyor. İshal Diarra'yı alkışlayalım gençler, haydi. Bir gaz verelim İshal'e. İshal Diarra oyunda. Şimdi Fischer. Fischer'den Ramirez. Ramirez. Ramirez İshal pas istiyor. İshal gelişine vurdu dışarıda. İshal Diarra. Güzel şuttu İshal'den. Gelişine direkt köşeye yolladı. Ben de beğendim. Olsun. Böyle şeyler dene. Gol olursa Sportaküs iki bin on yedi güzel olur. Yani Insta-, Instagram'da falan paylaşırlar golleri böyle hayranlar. Ondan sonra bize duyur-, duyururuz böyle. Dünya ismimizi duyururuz. Şimdi geliyorlar. Eden Hazard. Eden Hazard topuklaşmalar.
Hey hey hey, bir dakika moruk.
Topuklaşmalar ama bizde.
Bir dakika.
Bizde Fischer. Fischer. Friend. Friend. Şimdi Fischer. Fischer'dan Ramirez. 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 Yapma Ramirez. Ramirez'den pa-, güzel paslaşmalar. Ezan okunuyor bu arada arkadaşlar. Aziz Allah diyelim. Şimdi Ivanovic. Friend. Friend Chelsea ata. Biz uzaklaştırırız onu. Uzaklaştırdık mı? Vallahi uzaklaştırdık. Willian uzaklardan kaleci Victor Valdes. Oha. Alır mıyız? Aldık. Şimdi aldık, kaybettik. Hakem faulü görmedi. Fabregas. Diego Costa. Yatırdık Costa'yı. Yatırdık. Bize çalış hakem. Ha, o, o, faul. Faul ve kart geliyor. Chelsea sinirli. Chelsea sinirli. Sportaküs iki bin on yedi müthiş oynuyor. Hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Fischer kart görmüş müydü demin? Görmemiş herhalde. Şimdi John Terry, Willian. Çok teknik bir oyuncu. Aman dikkat. Espinoza geliyorlar. Espinoza. Espinoza kalecisi Victor Valdes'e döndü. Victor uzun oynadı. Şimdi bir kafa vuruşu gelmedi. Fabregas. Fabregas. Dakika seksen bir. Sportaküs iki bin on yedi tarihinde ilk galibiyetini Chelsea'ye karşı alabilecek mi? Eden Hazard ve Victor Valdes karşı karşıya. Sizce bu pozisyonda ne olmuştur? Hemen izlemeden videonun yorum kısmına cevabınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Yapma, yapma. Valdes tuttu. Valdes tuttu. Helal olsun sana Valdes. Victor Valdes. Yemin ediyorum var ya, her yerimden soludum. Bir oyuncu daha değiştirelim. Şu, aman. Arkadaşlar yorulanlarımız var büyük ihtimalle.
Evet, Ramirez bitmiş. Ramirez bitmiş. Şutuani mi? Downing orada oynayabiliyormuş. Downing'i aldık. Adam da yorulmuş. Şutuani'yi de oraya... Bak şöyle yapalım. Downing'i sağ, Şutuani'yi de forvet arkasına alalım arkadaşlar. Ve oyuncu hakkımız galiba doldu. Şimdi Friend. Friend vur kafayı. Vur. Aman ön direkteki adamımız kurtardı. Yemin ediyorum seksen üçüncü dakika oldu. Ben bana bir terleme, bana bir e, üzüntü, bana bir fışlama geldi. Fışlama ne demek bilmiyorum. Chambers kullanıyor şimdi Daniel Ayala. Ayala, Ayala bizde. Derun. Golün sahibi Derun. Daniel Ayala. Topu iteleyin şimdi. Derun, Fischer'e. Fischer. E, İshal Diarra top istiyor. İshal Diarra top istiyor şimdi. İshal çeker. İshal gider. İshal döner. İshal döner. İshal, İshal gidiyor. İshal. Oha, oha artık. Buna faul verir ama. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bak terbiyesize bak ya. İshal Diarra'ya yapılanı niye avantaja bırakıyorsun ki? Çok tehlikeli bir yer. Ben gol atacağım belki oradan. Belki gol atacağım ya. Chelsea güzel oynadık bu maçta bence. Helal olsun bize. Willian. Eyvah dakika seksen dokuz içeride bomboş bir adam var. Penaltı beklentileri var ama hiçbir şey yapmadık. Evet. Korner kullanacaklar şimdi. Bizde mi? Daniel Ayala. Daniel Ayala. Ayala bizde arkadaşlar. Fischer. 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 İshal Diarra top istedi. İshal'e verdi. Şimdi Şutuani. Şutuani ile gidiyoruz. Allah'a emanet gidiyoruz. Şimdi Downing. Downing'den pas e, Muhammed'e. Muhammed kaptırma orada. Muhammed kaptırma orada. Oo var ya iğne deliğinden. Bitti mi? Bitti. Bitti Chelsea'den. Şampiyondu bakın. Hatırlatıyorum arkadaşlar. Şampiyondu bunlar. Geçen sezonun şampiyonu Chelsea'yi çimlere gömdük. Hem de kendi sahalarında. Kendi sahalarında gömdük. Bravo. Bravo size. Gerçekten yemin ediyorum size var ya. Patates ne yaptı? Patatesspor üç bir yenilmiş. Patatesspor üç bir yenilmiş arkadaşlar. Ne yazık ki Patatesspor galiba ligin en altında. Küme düş- düşecekler mi bilmiyorum ama Patatesspor'a destek mi olsak, ne yapsak? Görüşme günü diyor arkadaşlar.
Çok özel bir oyuncu keşfettim diyor. Bakalım kimi keşfetmiş. Arkadaşlar ben pek inanmıyorum açıkçası iyi bir oyuncu keşfettiğine ama önce bir görüşmelere girelim. Emirhan Özdemir E yetenek avcılığında e, izlenecek oyuncular demiş. yetmiş birlik yirmi yedi yaşında bir oyuncu bulmuş arkadaşlar. Leş. Kassata on dokuz yaşında sağ açık arkadaşlar. Buna bir e, teklif yapalım. Laiç'e de bir teklif yapalım. Bunlar bizim bulduğumuz oyuncular. Tamam ya, öyle bir teklif yapıyorum arkadaşlar. E, zaten sizin de önerileriniz olur. E, transfer sezonu daha bitmiyor. Cevap gelmiş olabilir. Chelsea'yi yendik, böyle moralin bir düzeldi. Emirhan Özdemir için diyor güncelleme var diyor. Hemen bakalım. Chambers için teklif gelmiş ama satmam arkadaşlar. Hemen reddederim. on iki milyon gibi bir teklif gelmiş. Yani yetmiş yedi güce sahip. Ee, ve çıkışta yani. Niye satayım ki? Yaşı da yirmi bir daha yok. Ee, bence bizim için Chambers iyi bir oyuncu. Chambers'i satmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Ee, diğer kulüplere gelelim. Emirhan kardeşime sözüm vardı. beş yüz altmış sekiz binlik bir şey var. Kabul edelim. Ve Emirhan'ı takımımıza kazandırdık. Kardeşim takımımıza hoş geldin. Emirhan da artık takımımızda. Ee, çok fazla oynatamayacağım ama takımımızda ol kardeşim. Forma numarasını düzenle diyelim. Emirhan'a Emirhan istediğin bir forma numarası varsa eğer şey forma düzeltme zamanıysa, düzeltilebiliyorsa değiştiririm kardeşim. Emirhan Özdemir göre, göremiyorum Emirhan'ı. Gelmedi mi daha? Ben göremedim arkadaşlar. Siz gördünüz mü? Daha gelmemiş takıma ya. Neyse zamanı bir ileri alalım. Arkadaşlar bu seride de bir maç olacak. Takıma şimdi katıldı Emirhan. Forma numarasını bana söylersin Emirhan. Ben de onu ayarlarım. Senin dediğin olsun. Emirhan geldi arkadaşlar takımımıza. Bu kadar duraksamasını da anlamadım. Lionel Messi U E F A'da Avrupa'da en iyi oyuncu ödülünü kazanmış. Lionel Messi'yi de tebrik ediyoruz. Eski saç stiliyle ama olsun. U E F A'da en iyi futbolcu da Lionel Messi olmuş arkadaşlar. Cristiano Ronaldo olmaması da ilginç. Yani geçen sezona baktığım zaman, yani bu sezon bence Ronaldo daha başarılıydı ama normalde tabii ikisinin arasında bir seçim yapmaya kalksak Ronaldinho derim. Everton'la bir maçımız olacak arkadaşlar ama bu videoda değil. Bir sonraki videoyu da hemen yüklemeyi düşünüyorum zaten arkadaşlar. Sizi çok fazla bekletmemek için. Ama bu video zaten şu anda transfer görüşmeleri oldu falan. Biraz süresi uzadı yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden de bir sonraki videoda Everton'la ve sonrasında da bir takımla maçımız olabilir. Transfer sezonunda süreleri tam tutturamıyorum.
Ee, ama güzel bir e, maç olacak arkadaşlar. Patatesspor e, biliyorsunuz Patatesspor'da şöyle bir bakalım. Gol krallığı listesinde, gol sıralamasında Patatesspor'dan kimse var mı? Ali Şekerci, Erdem İzci Kılıç ve Mustafa Sağır var arkadaşlar. Ee, Diego Costa şu anda gol krallığında. Bizim İsel uyuyor. Gol krallığında yok. Uyusun bakalım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sportaküs iki bin on yediye de destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz gençler. Bunun bilincindesinizdir zaten. Facebook sayfamızı ve Twitter sayfamızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şuralarda bir yerlerde olacak adreslerde. Arkadaşlar oralarda duyurularımız oluyor. Mutlaka onları da takip edin diyorum. Ve Sportaküs iki bin on yedinin ikinci bölümünün de sonuna geldik arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi. Olur ya belki görüşemeyiz. Günaydın, iyi günler ve iyi akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day.